Hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar diliyorum. Ben bir konuya değinmek istiyorum. Bu programda aramızda olacaktı. Afşin'imizin ulu çınarı, en büyük şairi Osman Konak aramıza katılamadı. Şu anda hasta. Maraş'ta hastanede yoğun bakımda yatıyor. Allah'tan şifa diliyorum. İnşallah en kısa zamanda aramıza kavuşur. Affınıza sığınarak bir de onda küçük bir şiir de onda okumak istiyorum. Mümkünse teşekkür ediyorum. Önce kendi şiirimi okuyayım. Gönülle sohbet. Zaman bitti, vakit tamam. Çırpınışlar boşa gönül. Dilesen de artık aman, karlar yağdı başa gönül. Baktığın yeri yakardın, coşkun sel gibi akardın. Şimşek misali çakardın, kaldın yağmur yaşa gönül. Dünyanın zevkine kandın, hep öyle kalırım sandın. Kör nefis uğruna yandın, bak ne oldun paşa gönül. Ağrı girer dizlerine, yaşlar dolar gözlerine. İtibar yok sözlerine, aklar düştü kaşa gönül. Boynun bükük eğri belin, tutmuyor ayağın elin. Kurudu çiçeğin gülün, mevsim geldi kışa gönül. Yaşarım bak geldin sona, gülemedin kana kana. Azrail göz koymuş cana, kaldın iki taşa gönül.